Evet, doğada tek başımayım. Tam sekiz aydır doğada tek başımayım. Canım sıkılıyor mu? Evet, sıkılıyor. Ama en sevdiğim anlar doğada tek olmadığımı anladığım anlardır. Evet, en büyük eğlencem seren serenget yapraklarının o iğrenç mide bulandırıcı tadına baktığım anlardır. Ama bunu en büyük eğlenceye çevirdiğim an. Evet, şimdi yemek yapmak için en önemli şeyimiz ateş. Ateş yakmak için en önemli faktör ise bu kalınlıkta bir odunumuz. Şimdi. Evet, sıra geldi şimdi ateşimizi yakmaya. Evet, şimdi doğadan hazır bulduğumuz ekmeğimizi kızartacağız. Onun için önce keselim. Evet. Evet. Ekmeği şimdi kızardı. Bunun en güzeli doğadan hazır bulduğumuz çimler. Evet. Ve en önemlisi hafif kavrulmuş kozalağımız. Bu turunç tadı veriyor. Şimdi yemeğimizi yiyebiliriz. Ol. O da ne? Ses. Ses var. Yoksa doğada yalnız değil miyim? O da ne? Oluyor. Doğada yalnız değilim. Dans ediyorlar. İnsanlar var. Bunları izleyeceğim biraz. Bunun için doğadan hazır buldum. Çekirdeği yiyeceğim. Yeter be. Sekiz aydır insan görmüyorum. Ben de dans edeceğim.
Oba! Hop hop.